Sevgili öğrenciler merhaba. Sizlerden gelen istekler doğrultusunda konu anlatım videolarını çekmeye devam ediyorum. Bu haftaki konumuz 5. sınıf Sosyal Bilgiler 2. ünite Kültür ve Miras ünitesindeki çevremizdeki güzellikler konusu. Hadi başlayalım. Tabii burada çevremizdeki güzellikler derken şunu anlamamız lazım öncelikli olarak sevgili öğrenciler. Doğal güzellikler, beşeri güzellikler. Yani hangileri doğaldır, hangileri beşeridir? Yani biz bunlara doğal güzellik ve tarihi güzellikler diye de adlandırabiliriz. Bir de tarihi nesne var. Tarihi eser, tarihi nesne ayrımını da şuradan dikkat ederek yapmamız lazım. Nesneler biraz daha küçük taşınabilir eşyalardır. İşte geçmişte olan herhangi bir mühür olabilir ya da küçük bir süs eşyası olabilir, tarihi bir vazo olabilir, bir sehpa olabilir. Bunlar da tarihi eserlerdir, tarihi nesnelerdir. Daha çok bu müzelere gidip gördüğümüz küçük işte paralar, bunlara tarihi nesne olarak isim verebiliriz. Hadi hemen başlayabiliriz hızlıca vakit kaybetmeden. Evet. Şimdi doğada insan eline değmeden oluşan, gezip görülebilecek eşsiz güzellikteki yerler ve unsurlara doğal varlık diyoruz bizler. Şimdi burada doğal varlıktan kastımız şu. İnsanın hiçbir etkisinin olmadığı, insan dışında oluşan arkadaşlar her türlü varlıklara biz doğal varlıklar diyoruz. Yurdumuz tabi doğal varlık bakımından çok çok zengindir. Belki saymakla bitiremeyiz. Doğal varlıklar bir kere insan dışında oluştuğu için insanlar genelde bunları çok daha sonra keşfederler. Yani insandan önce de bunlar vardı. Dolayısıyla insanlar daha sonradan burayı keşfederler. Bakın görsellerle destekleyelim konumuzu. Manyas Kuş Cenneti Milli Parkı Balıkesir ilinde yer alan doğal bir güzelliğimizdir. Hemen her mevsim kuşların beslenmesine, barınmasına, kuluçkaya yatmasına uygun bir iklim olan Manyas Kuş Cenneti Milli Parkı sayısız kuşa ev sahipliği yapmaktadır. Yani mutlaka gidip görülmesi gereken eşsiz güzellikte bir doğal güzelliğimiz.
Yine bakın Trabzon ilinde Çaykara ilçesinde bulunan Uzungöl görüyorsunuz. Tabii her ne kadar bu doğal güzelliklerin uzun ömürleri olmasını istiyorsak etrafına insanın hiçbir tesiri olmayacak şekilde herhangi bir yapı da olmaması lazım. Maalesef günümüzde görüyoruz bu Uzungöl doğal güzelliğin etrafı hep evlerle dolmuş. Yani dolayısıyla bu da doğal güzelliklerin ya da doğal varlıkların uzun ömürlü olmasına engel olmuştur. Bu konuda insanlarımızın daha bilinçli olması gerekir. Uzungöl, Trabzon ilinin Çaykara ilçesine bağlı eşsiz güzellikte bir beldedir. Bol yağış alması ve ılıman bir iklime sahip olması nedeniyle yılın her mevsimi yeşil kalır. Heyelan sonucunda yamaçlardan düşen kayaların derenin önünü kapatmasıyla oluşan göl Uzun Göl olarak adlandırılır. Bakın heyelan sonucunda yamaçlardan düşen kayanın derenin önünü kapatmasıyla oluşmuş bir göl. Bir başka doğal varlığımız peri bacaları. Nevşehir ilinde yer alan doğal bir güzelliktir. Yine peri bacaları. Yağmur ve sel suların volkanik araziyi şekillendirmesiyle oluşmuştur. Bakın bunlar aslında şu kayalıklar şeklindeki yapılardır. Bu kayaların üstünde tabii dirençsiz kayalar ya da topraklar var. Buralardaki bu dirençsiz kayalar ya da topraklar akarsular tarafından, işte sel suları tarafından süpürülmesiyle açığa çıkan şekillerdir bunlar. Dolayısıyla doğal bir varlıktır. Tabii bu peri bacaları her yıl yurt içinden veya yurt dışından birçok turiste ev sahipliği yapmakta. Dolayısıyla bu da ülke ekonomisine katkı sağlamaktadır. Geçmişte yaşamış, bakın sıra geldi tarihi mekanlara, tarihi eserlere, tarihi nesnelere. Geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara tarihi mekan denilmekte. Bakın insan toplulukları diyoruz. Burada insan unsuru işin içine girdiği zaman değerli arkadaşlar bu beşeri faktör olur. Beşeri etmen olur. Bakın çok müthiş bir alan Safranbolu evleri. Karabük ilindedir arkadaşlar. Tarihi bir mekandır. Özellikle 18. yüzyıldan itibaren, yani 1700'lü yıllardan itibaren yapılmaya başlanan evlerin camı diğer komşu evlerin camına bakmaz. Yani dolayısıyla hiçbir ev başka bir evin güneş almasını engellemez. Böyle bir önemli özelliği vardır. Safranbolu evlerinin tavanında ahşap oymacılığı sanatının incelikleri de görülür. Gerçekten çok müthiş bir yapı kültürü diyebiliriz Osmanlı'dan kalma.
Yine bakın çok geçmiş zamanlarda uygarlıkların beşiği olarak bilinen Anadolu'da Çatalhöyük, Konya ilimizdeki Çatalhöyük Antik Kenti. Yine bu da tarihi mekan olarak adlandırılmakta. 2012 yılında burası Çatalhöyük UNESCO tarafından Dünya Koruma Miras Listesi'ne alınmıştır. Bakın bu Çatalhöyük'ün şöyle bir önemli de özelliği vardır değerli arkadaşlar. Dünyada bilinen ilk şehir yerleşmelerinden birisidir. Buradaki evler genelde birbirine bitişik biçimde yapılır. 4-5 evin bazen işte 10 eve kadar çıkabilir. Birleşmesiyle yapılan yapılardır. Sokak yoktur bakın arkadaşlar burada. Her evi birleştiği için ortada büyük bir avlu gibi boş bir alan bulunur. Burası da genelde toplanma yeri ya da ibadet merkezi ya da şölen merkezi olarak kullanılmıştır. Tabi burada düşmandan ya da o dönemi düşünürsek yırtıcı, tehlikeli hayvanlardan korunmak için evlerin arkadaşlar girişi çatıdandır, damdan. Damdan bir bölme yapılır ve seyyar bir merdivenle yukarıdan inilir. Daha sonra oraya bir blokla tekrar kapatılır. Böylece tehlikeli hayvanlardan ve düşmandan korunmuşlar arkadaşlar. Aynı zamanda da bu evlerin pencereleri tavana çok yakın yerde ve küçük küçüktür. Yine bu da korunaklı olması nedeniyle böyle bir şekilde yapı inşa edilmiş. Tabi arkeolojik kazılar sonucunda ortaya çıkarılan bu Çatalhöyük antik kenti Anadolu'daki en eski yerleşim yerlerinden biri olarak kabul edilir. Mutlaka gidip görülmesi gereken önemli bir dünya miras ürünüdür. Bu dünya mirasıdır, tüm insanlığın mirasıdır. Dolayısıyla sadece bizim ülkemiz için değil, tüm insanlığın bunu koruması gerekir. Yine bakın geçmiş uygarlıklardan kalan kalıntı ve eserlere tarihi eserler denir. Bizlere miras kalan bu tarihi eserlere arkadaşlar her zaman önem verip korumamız lazım. Bakın yine Malabadi Köprüsü. Bakın bu köprü o kadar büyük ki belki buradan çok fazla büyüklüğünü tam anlamıyla göremiyor olabiliriz ya da algılayamıyor olabiliriz. Evliya Çelebi bu köprünün bakın şu kemerinin, yani ortadaki boşluğun o kadar büyük olduğunu söylüyor ki Ayasofya Camii'nin kubbesi buraya sığar diyor bakın. Belki biraz abartıdır, belki gerçektir bilemeyiz ama o büyüklüğünü anlatmamız açısından gerçekten önemli bir açıklama.
Malabadi Köprüsü Diyarbakır-Mardin sınırına yakın bir yerdedir. Anadolu Türk beyliklerinden Artuk Bey zamanında yapılmış. 1147 yılında. Bu eser tarihin ilk taş köprüsü, taş kemerli köprü olarak bilinmektedir. Dolayısıyla bu da biz Türklerin dünya mirasına eklemiş oldukları bir yapıdır, tarihi eserdir. Yine bakın Galata Kulesi görüyorsunuz İstanbul'da. İstanbul ilinde yer alan tarihi bir eser. Bizans İmparatorluğu zamanında 528 yılında bakın inşa edilmiş. İstanbul'un en önemli simgelerinden birisidir bu. İstanbul'un her tarafından görülür. Geçmişte genelde burası işte hapishane, gözetleme kulesi gibi amaçlarla kullanılmıştır. Günümüzde de daha çok turizm amaçlı kullanılmakta. Özellikle Osmanlı'nın Lale Devri zamanında burada tulumbacılar yani itfaiye örgütü buradan gözlemlerini yapar. Herhangi bir yerde, İstanbul'un herhangi bir yerinde yangın olmuş mu hemen o yangına müdahale ederlerdi. Bakın farklı farklı amaçlarla kullanılmış. Yine Hazerfen Ahmet Çelebi buradan o meşhur uçuşunu gerçekleştirmiştir sevgili dostlar. Bir de tarihi nesne diye bir kavramımız var. Bunu ayırt etmemiz lazım. Geçmişten bizlere kalan ve tarihi eser taşıyan, tarihi değer taşıyan eşyalar, küçük eşyalar. Bunlar da arkadaşlar tarihi nesnedir. Arkeolojik kazılar sonucunda genelde bunlar çıkarılır. Kılıç, vazo, takı, tarım aletleri gibi eşyalar tarihi nesnelere örnek olabilir. Tarihi nesneler taşınabilir oldukları için genelde müzelerde koruma altına alınmıştır. Tabii ki çeşit çeşit müzeler var ülkemizde. Bu da çok fazla müzenin olması ve müzelerdeki ziyaretler açılan eserlerin de çok fazla olması aslında bizim ülkemizin ne kadar büyük bir geçmişe, ne kadar büyük bir uygarlığa ev sahipliği yaptığını da gösterir aslında bu durum bizlere. Hatırlarsak zaten Anadolu ve Mezopotamya uygarlıklarından bahsederken uygarlıkların beşiği Anadolu demiştik. Anadolu gerçekten arkadaşlar dünyadaki uygarlıkların ilk doğum noktası olarak karşımıza çıkmakta. Genelde insanlar buradan diğer bölgelere gelişmeleri aktarmışlardır. Bakın sevgili dostlar, Osmanlı Devleti padişahlarından Fatih Sultan Mehmet'in tuğrasını görmektesiniz.
Padişahların imza yerine kullandıkları işte bu özel bir şekle sahip olan, her padişahın kendisine ait bir şekli vardır. Genelde de burada Arapça harflerle padişahın ismi yazar. Bazı tuğralarda da özel şekiller olabilir. İlla ki isim yazmak zorunda değil. Bunlara biz tuğra deriz. Genelde bunlar fermanlara ya da resmi yazışmalara padişahın imzası yerine kullanıldığı için bu tuğralardan çekilirdi. Yine Peygamber Efendimizin kılıcı görüyorsunuz. Tarihi bir nesnedir. Kutsal emanetler olarak adlandırdığımız Peygamber Efendimizin hayatı boyunca kullanmış olduğu eserlerin çoğunluğu İstanbul'da Topkapı Saray Müzesi'nde Kutsal Emanetler bölümünde sergilenmektedir. Ziyaretçilerini orada ağırlamaktadır. Buradan bunlar da görülebilir. Gerçekten görülmesi gereken en önemli tarihi eserlerden biridir diye düşünüyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, biz burada doğal varlık, tarihi eser, tarihi nesne, tarihi yapılardan bahsettik. Bakın burada şu ayrıma dikkat etmek lazım. Tarihi eser deyince tarihi nesne mutlaka insan işin içine girecek. Ama doğal varlık, doğal güzellik dediğimizde insan dışında meydana gelen mesela dağlar ya da baktığınız zaman göller, bunlar arkadaşlar insan dışında oluşan durumlardır. Bunlara doğal varlık diyoruz. Lütfen bu ayrıma dikkat ediniz. Dinlenme, eğlenme, yeni yerleri görme, tanıma gibi amaçlarla geziye çıkan insanlara turist denir. Eğer ülke içi ya da ülke dışı olabilir. Kendi ülkemizle ilgili bir yer geziyorsak iç turizm, ülkemiz dışındaki başka ülkeleri gidip görüyorsak sınırlarımız dışında buna da dış turizm denir. Tabii turistler gezdikleri yerler hakkında bilgi sahibi olur, kültürel birikimlerini aktarırlar birbirlerine, artırırlar. Dolayısıyla ülkemizdeki doğal varlıklar, tarihi mekanlar, tarihi eserler, tarihi nesneleri görmek için her yıl binlerce, çok sayıda insan, belki milyonlarca turistik faaliyetler düzenlenmekte ve turistler gelmektedir. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bu kültürel miras az önce de söylediğim gibi tüm insanlığın mirasıdır. Tüm insanlar gelip burayı görebilir, ziyaret edebilirler. Tüm insanlığa düşen bu kültürel mirası en iyi şekilde korumak, sonraki nesillere aktarmaktır en büyük görevi. Devam edelim.
Bakın arkadaşlar, biraz bir alıştırma yapmış olalım sizlerle. Bursa'nın şehir merkezinin güneyinde yer alan Uludağ biliyorsunuz doğal bir güzelliktir. 1961 yılında Milli Park olarak ilan edilmiştir. Ne demek Milli Park? Sadece arkadaşlar ziyaretçilere açık, oraya yerleşme olamaz demektir. Uludağ Bursa şehir merkezinden 20 dakikalık teleferik yolculuğu ile ulaşılabilir. Uludağ'da bakın göknar, kayın, meşe, kestane, gürgen gibi ağaç türleri de bulunmaktadır. Çok güzel bir doğal güzellik, gidip görmek lazım. Yine benim çok sevmiş olduğum, çok böyle ne bileyim hayran kalmış olduğum bir tarihi güzellik diyebiliriz. Tarihi yapı diyebiliriz. Cumalı Kızık Köyü. Yine Osmanlı dönemi konut yapısını günümüze kadar koruyan evlere ev sahipliği yapar bu Cumalı Kızık Köyü. Tarihi bir mekandır yani. Osmanlıların Bursa'da ilk yerleştikleri yerler olarak bilinir burası. Yaklaşık 700 yıllık bir geçmişe sahip. Görüyorsunuz. 270 civarında ev bulunmakta. Osmanlı kültürünü yansıtan. Genelde evler 2 veya 3 katlı moloz, taş, kerpiç ve ağaçtan yapılmıştır. Sevgili dostlar, gidip görmek lazım. Sonuçta bizim tarihimiz buralar. Yine bir başka güzellik Ulu Cami. Yine Bursa'nın önemli simgelerinden birisidir. Osmanlı Padişahı Yıldırım Beyazıt tarafından yapılmıştır arkadaşlar bu cami. Bursa'nın önemli sembollerinden birisi olup çok önemli bir tarihi eserdir. Camide 20 kubbe, 18 şadırvan bulunmakta. Bu şadırvanlardan biri caminin tam ortasındadır. Gidip gören arkadaşlar vardır mutlaka. Görmeyenler de bence en kısa zamanda gitmeli. Çok muhteşem bir eser. Caminin tam içerisinde ortada arkadaşlar şadırvan var. Ülkemizde bakın Erzurum, Kütahya, Mardin, Sivas, Diyarbakır, Manisa'da da Ulu Cami adıyla bilinen camiler bulunmaktadır. Ama Bursa Ulu Cami deyince bakın bu diğerlerinden hem en büyük olan camidir hem de Ulu Cami deyince aklımıza gelen yer burasıdır. Sevgili dostlar, bakın burada aynı zamanda biz tarihi nesnelere de rastlamaktayız. Bu caminin içerisinde devasa büyüklükteki duvarlara yazılan yazılar var. Hüsnihat, yani güzel yazı sanatı da derler buna. Bakın burada da yine tarihi eserlere rastlamak mümkündür.
Yine bakın Bursa'dan arkadaşlar bu dersimizde Bursa'yı seçmiş olduk. Arkeoloji Müzesi'ndeki görüntüleri görmektesiniz. 60 bin adet bakın tarihi nesne bulunmakta Bursa Arkeoloji Müzesi'nde. Milattan önce 3000'li yıllara ait, yani günümüzden yaklaşık 5000 yıl öncesine ait nesnelerdir. Görüyorsunuz çanak çömleklerin bulunduğunu, yapılan yeni düzenlemelerle birlikte burası 2013 yılından beri ziyarete açılmış bir yer. Bakın bunlar bizim tarihi güzelliklerimizdi. Şunlar da bakın bu örnekler de daha çok doğal, tarihi yine bakın neler varmış. Yine Van şehir merkezine 80 kilometre uzaklıkta bulunan Muradiye Şelalesi. Bakın sevgili dostlar, Muradiye Şelalesi doğal bir güzelliktir. Şelalenin yüksekliği 50 metre civarında. Şelale kış aylarında donarak buzdan kristallere dönüşmekte. Bu da kışın ayrı bir seyir zevki vermekte insana, yazın ayrı bir zevk vermekte. Şelale kış aylarında donarak kristallere dönüşür. Yazın ise açan çiçeklerle şelaleye ayrı bir haz katar, güzellik katar. Van Kalesi yine geçen haftaki konularımızdan Anadolu uygarlıklarından Urartular döneminden kalma bir eserdir. Bakın günümüzden yaklaşık 2850 yıl önce Urartular tarafından yapılan tarihi bir mekandır Van Kalesi. Van Gölü kıyısındaki sarp kayalıklar üzerine inşa edilmiştir. Tabii Osmanlı döneminde de çok uzun yıllar burası askeri üs olarak kullanılmıştır. Yine Van'ın Gevaş ilçesi sınırlarında bulunan Akdamar adasında yer alan Akdamar Kilisesi de tarihi bir eserdir. Tabii yakın bir zamanda 2007 yılında geçirdiği restorasyon çalışması sonucunda burası anıt müze olarak da hizmet vermekte. Bakın görüyorsunuz. Yine Van Müzesi'nde sergilenen ve Urartular dönemine ait olan bronz aslan heykeli de önemli bir tarihi eser olarak karşımıza çıkmakta. Bakın sevgili dostlar, burada her bölgede hemen hemen ülkemizde tarihi varlık, tarihi mekan, tarihi nesne, tarihi eserler bulunmakta. Bizlere düşen bu tarihi ve doğal güzellikleri en iyi şekilde korumaktır. Bu tüm insanlığa ait olan eserlerdir ya da varlıklardır.
Dolayısıyla bunu korumak her insanın boynunun borcudur, sorumluluğudur. Dolayısıyla bunu korumaya çok fazla özen göstermemiz lazım. Bizim bu dersten arkadaşlar çıkarabileceğimiz en önemli sonuç şu. Bir eserin ya da varlığın insan dışında gerçekleştiğini biliyorsak zaten şöyle bir okuduğumuzda anlarız. Bunun doğal varlık olduğunu söyleyeceğiz. Ama insan unsuru söz konusuysa, insan tarafından oluşturulmuşsa biz de buna artık eserin türüne göre tarihi mekan olabilir, tarihi eser olabilir ve tarihi nesne olabilir. Bunlara dikkat etmemiz gerekir sevgili dostlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.